Herkese merhabalar. Volkan Demirkuşak ben. Stüdyomuzda bu hafta yine çok kıymetli bir misafirimizi ağırlıyoruz. YBA Başkanı Güray Bulut. Güray benim arkadaşım, o yüzden Güray diyeceğim. Denizcilik sektöründe aslında bildiğimizi düşündüğümüz ama bence bilgilerimizi tazelememiz gereken bir program yapmaya gayret edeceğiz.
Evet.
Güray, öncelikle stüdyomuza hoş geldin. Denizcilik sektöründen gelen ilk misafirimiz.
Çok teşekkür ederim.
Ayağın uğurlu gelsin.
Sağ ol inşallah. Burada olmak, seninle birlikte olmak ve ilk denizcilik sektöründeki söyleşiyi yapmak benim açımdan da çok önemli. Çok teşekkür ederim davet.
Ben teşekkür ederim. Şimdi sen YBA Başkanısın. Yat Brokerları Derneği.
Evet.
Nedir bu YBA? Bir anlatsana, ne yapıyorsunuz?
Yat Brokerları Derneği 2022 yılında, aslında 2009 yılında bir hayalini kurduğumuz ama bir türlü hayata geçiremediğimiz bir düşünceydi. 2022 yılında sektörde çok uzun yıllardır brokerlık hizmeti veren 7 arkadaşla birlikte kurduk biz bu derneği. Kuruluş amacı şu anda Türkiye'de çok ciddi bir sektör olan yat alım satımına hizmet veren birçok firma olmasına rağmen bunları bir çatı altında toplayan bir sivil toplum kuruluşu STK yoktu. Dolayısıyla her birimiz kendi gücümüzle ve kendi bağlantılarımızla kendimizi ifade etmeye çalışıyorduk. Bunu bir birlik çatısı altında toplayarak çatı kurumumuz olan DTO'nun kontrolünde, Deniz Ticaret Odası kontrolünde bir birlik beraberlik organizasyonudur aslında. Yani bir akreditasyon yurt dışında bu çok uzun yıllardır Amerika'da ve Avrupa'da Mediterranean Broker Association, Amerika'da farklı kurumlar, broker birlikleri var.
Evet.
Türkiye'de yoktu. Bunun yapılmasındaki asıl amaç, yani çıkış noktası 3-4 temel ilkesi var. Bir tanesi broker mesleğinin meslek tanımının yapılması. Ve tabii ki
Peki bir şey soracağım sana. Tabii broker kavramı aslında Türkiye'de çok da biliniyor mu emin değilim ama kavramın detayında şunu sormam lazım. Yani broker olmayan bir kişi tekne alıp satamaz mı? Yoksa sizin derneğinize üye olmak zorunluluğu var mı? Yoksa hayır mı?
şu anda kesinlikle böyle bir zorunluluk yok.
Hı hı.
Herkes bunu yapabiliyor. Bu sadece broker olmasına gerek yok.
Tabii tabii.
Sektördeki herhangi bir aktör de bugün tekne satabiliyor. Tekne sahibi, kaptan, o marinadaki görevli arkadaşlar, elektrikçisi, malzemecisi, herkes bunu yapıyor. Bu yapıyor olması demek doğru yapıyor anlamına gelmiyor. Çünkü bu çok uzun yılların getirdiği bir bilgi birikim gerektiriyor. Güvenli bir ticaret yapmak için, alıcı ve satıcı için. Sadece burada broker kimliğindeki kişinin para kazanması esası değil. Bu bir keyif aracı. Keyifle binilecek, güzel anlar geçirilecek bir araç. Bunu alırken de o keyfi almanız lazım. Binerken de bu keyifte olmanız lazım. Satarken de. Bütün bunların bileşeni de bunu size bulacak kişinin doğru bir bilgi birikiminde olması, doğru tekniği doğru yaşam tarzına sunuyor olması ve piyasada kabul edilen en iyi fiyatla alıyor olması lazım.
İşte son bir yıl içerisinde en az bir iki tekne sattığını ifade edebilecek firmalar.
Aslında sana onu soracaktım. Yani şimdi bana da çok fazla telefon geliyor, mesaj geliyor. Tekne satmak istiyoruz, broker olmak istiyoruz.
Evet.
Ne yapmamız lazım? Broker olabilir miyim? Bir de çok dışarıdan böyle parlak, tatlı bir ismi de var. Güzel de bir isim var.
Evet, tabii.
Bir de biliyorsun böyle bir havalı, işte bizde mesela atıyorum biraz emlakçılar, galericiler biraz tukaka edilir ama işte broker deyince böyle tekne tarafında tekne alıp satmak güzel.
Havalı. Çok havalı.
Broker olmak için hakikaten ne yapmak lazım?
Ya şöyle, eskisi gibi değil. Bizim başladığımız yıllarda benim ortağım, firmadaki ortağım abim 96 yılında tekne alım satım yapan bir kişiydi. Türkiye'deki ilk belki de 5-10 tane broker'dan biriydi. Ben 2006 yılında tekne satmaya başladım ve biz şirketlerimizi birleştirdik, ortak olduk. Bizim yıllarımızda çok eğitim anlamında bir altyapısı yoktu. Ya kaptanlıktan geleceksiniz, yani o kaptan yeterliliğiniz olacak. Bir teknede kaptanken işte bu işe evrileceksiniz. Veya bir broker firmanın yanında çalışırken oradan ayrılıp kendi yelken açıp kendi rüzgarınızla devam edeceksiniz gibi bir durum vardı. Ama son yıllarda özellikle Deniz Ticaret Odası'nın uhdesinde olan Piri Reis Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi gibi birçok üniversitenin, Kocaeli'ndeki Kocaeli Üniversitesi'nde var, Maltepe Üniversitesi'nde var. Yatçılık üzerine, yat dizaynı da dahil olmak üzere birçok bölüm açıldı. İşte bunlarda marina deniz işletmeciliği bölümleri var, gemi brokerlığı bölümleri var Piri Reis Üniversitesi'nde. Bu okullardan mezun olan arkadaşlar stajlarını tamamladıktan sonra dernek üyesi veya sektörde faaliyet gören ithalatçı firmalar çok büyük aktör yatçılıkta Türkiye'de. Bizim gibi dernek üyesi broker firmalar oldukça fazla. Şu anda sayımız 25. Bodrum Fuar'dan sonra gelen taleplerle herhalde 30 kişi, 30 firma falan gireceğiz yeni yıla, 2026'ya İnşallah, umut ediyorum. Bunların içerisinde iki tane çok büyük markanın Türkiye mümessili firmalar da var. Yani Brokerlık Derneği'ne üye olmuş iki tane çok büyük firma var. Onlar da bizle birlikteler. Ya da bu firmalarda çalışarak orada bir tecrübe kazanma esasına bağlı.
Anladım. Şimdi Volkan, ben işte denizciyim. Tamam, bir tekne almak istiyorum. Planlarım da var. Bu tekneyi yurt dışından almaya karar verdim.
Evet.
Ve çok bence izleyicilerimiz de merak ettiği bir şey. Bir kere öncelikle almamda bir kusur yok.
Tabii ki.
Ama olası sorunları merak ediyorum.
Hiçbir engel yok.
Yani neye dikkat etmek lazım? Yurt dışından bir tekne aldım. Ne yapacağım, ne edeceğim hukuki olarak? Hangi bayrağı çekmem lazım? Türkiye'de ne kadar süre o tekneyle seyir yapabilirim? Önce bununla başlayalım istersen.
Tabii. Yurtdışından tekne alma talebi Türkiye'de yaşayan Türkler için çok normal. Çünkü marinalarda gördüğümüz teknelerin %80'i zaten orada üretiliyor.
Evet.
Şu anda dışarıdan tekne almak istenmesindeki talep yoğunluk seri imalatın yurt dışında olması. Özellikle Avrupa'da İtalya, Fransa, daha kuzeyde İngiliz markalar dünyayı domine eden markalar bu anlamda. Bunlar da orada üretildiği için oradan almamız gerekiyor.
Bir süre öncesine kadar Türkiye'de ikinci el teknelerin bir af ile %1 vergi ödenerek Türk bayrağına geçiş hakkı sağlanmıştı. Bir Cumhurbaşkanlığı KHK'sıyla. Ama bu geçici süreli bir şeydi, uygulamaydı. O sürede bitti. O süre bittikten sonra ikinci el bir tekneyi satın aldıktan sonra yasal mevzuat gereği Türkiye'de Türk bayrağına geçirme hakkımız yok. O yüzden biz bu tekneleri dünyanın kabul ettiği bir sistem offshore kampanyalar üzerine register ederek kullanıyoruz. Bütün dünyada bu böyle. Sadece Türkiye'de değil. Siz Volkan olarak yurt dışından bir tekne aldığınız zaman seçeceğiniz herhangi bir offshore ülkesinde, Jersey olabilir, işte Marshall Island olabilir, Palau olabilir. Bu tip dünyadaki ülkelerin belirlediği kendi offshore alanları var, bölgeleri var. Oradaki kurulan bir şirket üzerine hangi tekneyi alırsanız alın, o şirketin üzerine, çünkü onlar ticari faaliyet gösteren şirketler değil, sadece üzerine tekne kaydetmek için kurabildiğiniz şirketler. Onun üzerine register ederek dünyanın her yerinde kullanabilirsiniz.
Yani ben Yunanistan'dan bir tekne alıp bu bayrağı takıp Türkiye'ye getirebilirim.
Evet, tabii ki.
Getirdim. Hukuken neleri kontrol etmem lazım?
Türk alırkenden başlayalım.
Neler başımıza gelebilir? Evet.
Alırken bir kere yani yurt dışında da olsa, Türkiye'de de olsa nereden alırsanız alın. Özellikle biz bizim firmada ve dernekteki üyelerden de uygulamalardan bildiğim için kesinlikle alacağınız tekneyi arkadaşınızdan da daha iyi alsanız bir survey yapılmasını biz tavsiye ediyoruz.
Survey şart.
Sebebi şu, bu tekne altından su geçen ve altını sürekli görmediğimiz bir şey. Dolayısıyla bunu tekne sahibi de bilmeyebilir.
Tabii.
Kaptan da bilmeyebilir. Seyir halindeyken teknenin altına bir şey çarpabilir. Bir kütük gelebilir, bir şey olabilir. Dolayısıyla orada bir yaralanma ve değer kaybı oluşabilir. Şaftında, pervanesinde bir şey olabilir. Sonuçta siz de bunun üstüne canınızı koyup canınızla hareket edeceksiniz.
Tabii.
Emniyet açısından hem güvenlik açısından hem malın kıymeti açısından bunun bakılması lazım. Buna bakmak için de bunda ehil kişiler, surveylerin bakması. Çünkü verecekleri raporun yarın hukuki bir süreç yaşandığı zaman geçerli olması için yetkin ve bu konuda ehil kişiler tarafından survey yapılmasını öncelikle kesinlikle tavsiye ediyoruz. O aşamaya gelmeden önce kesinlikle bir sözleşmeyle hareket edilmesini, eğer tekne yurt dışındaysa MOA dediğimiz Memorandum of Agreement'la ilerlenmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü o çok uzun yıllardır test edilmiş, binlerce tekne satışında kullanılmış ve bütün açıkları kapatılmış bir sözleşme.
Hı hı. Tekneyi ben almaya karar verdim. Ülkeyi seçtik. İlgili bir büroyla da görüştük. Survey'ini yaptırdık. Hukuki her şeyini yaptırdık. <clears throat> Tahmini ne kadar süreden bahsediyoruz bunu? Almaya karar verip Türkiye'ye gelmesinden değil, alma sürecinin bitmesinden bahsediyorum.
Yani şöyle, sözleşme aşaması çok hızlı geçildiğini sözleşme tarihinden itibaren sayarsak bir ay gibi bir sürede alım işlemi tamamlanmış olur.
Peki.
Yani
Yunanistan'dan tekneyi aldım. Bütün her şey sorunsuz bir şekilde geldi. Dedim ki kardeşim ben bunu Türkiye'de binmek istiyorum. Yabancı bayraklı.
Ne kadar süre Türkiye'de konaklayabiliyorum? Marinalarda herhangi bir ekstradan ödemem gereken bir şey var mı?
Avrupa'dan aldığınız tekneyle en son Avrupa noktasından Türkiye'ye çıkarken bir çıkış alıyorsunuz. Transit log.
Transfer.
Yani biz de Türkiye'den çıkarken aldığımız transit logu oradan da çıkarken çıkış evrakı alıyoruz.
Evet.
O çıkış evrakıyla Türkiye'de herhangi bir limana geldiğiniz zaman Yunanistan'dan çıktınız, Bodrum'a giriş yapıyorsunuz. Bodrum'da girdiğiniz limandan giriş yapıyorsunuz. Yabancı bayrak, Türk bayrağı olmayan teknelerin Türkiye'de 5 yıl çıkış yapmadan kalma hakkı var.
Çok ciddi süre.
Ama yabancı bayraklı teknelerin Türkiye'de sadece gümrüklü sahalarda kışlama yapma hakkı var. Avrupa'da tam tersi, biz Türk bayraklı bir tekneyle yurt dışında teknemizi bırakıp orada kalmak istiyorsak yine çıkış alıyoruz. Çıkarken Türkiye'den transit log yapıp çıkıyoruz. Girdiğimiz Avrupa Birliği, ilk giriş yaptığımız Avrupa Birliği ülkesine giriş yaptıktan sonra orada kalış süremiz Türkiye'dekinden farklı, 18 ay kalabiliyoruz.
Yani 10 teknenin 9'unun artık yabancı bayraklı olduğunu görmeye başladık. Marinalarda neredeyse Türk bayrağı görmüyoruz. Dolayısıyla hani biraz marinalarımızın Türk bayrağından uzaklaşması beni açıkçası üzüyor. Ama insanlar da haklılar. Hep diyorum yani otomobil gibi bir şey değil bu. Hani bazen kızıyorlar, kardeşim otomobilin vergisi var, teknenin olmasın mı da. İşte otomobilde böyle bir çözüm yok ama teknede böyle bir yabancı ülkeden bir şey getirebilme çözümü var. Dolayısıyla keşke daha fazla Türk bayrağı olacak çözümler üretilse diye, amatör denizciliği de geliştirecek şeyler olsa diye düşünüyorum.
Tabii ki yani bu daha önce yapıldı, çok da ilgi gördü. Teknesi yabancı bayraklı olan birçok tekne sahibi hem ülke ekonomisine de katkı sağladı bu. %1 de olsa bir vergi vererek Türk bayrağına geçti. Denizciliği desteklemesi veya önüne geçmesi anlamında bir Türk bayrağı veya bir Türk offshore kampaninin bölgenin bence artık masaya yatırılması lazım.
Şu an Türk denizciliğinin desteklendiğini düşünüyor musun? Merak ettim.
Yani denizcilik Türkiye'de gemi ve ticari olarak ele alınıyor. Yat
Amatör denizci. Bizim gibi insanlar için ya.
ha yok. Yani çünkü şöyle kısıtlı marina sayımız var.
Maalesef.
Avrupa'da bizim yurt dışında da bir ofisimiz var. Dolayısıyla orada çok vakit geçiriyorum ben. Fuarlardan ziyade ara sıra da gidip geliyorum. Mesela oradaki ilk ve ortaokullarda haftanın bir günü özellikle İtalya sahillerinde yelken dersi var çocuklarda.
Müthiş.
Ve orada bir beyaz yaka herhangi bir şirkette çalışan düzenli maaşı olan biri, eşi de bir yerde çalışıyorsa çok rahat bir yelkenle alıp hafta sonları yelkene çıkabiliyor.
Çok rahat olabiliyor. Tabii.
Orada aslında Türkiye'de de satın almak değil problem. Onu istihdam etmek de problem.
İşte barındırmak çok pahalı. Yani o yıllık kullanım maliyeti bizi bayılttı.
Barındırmak çok büyük problem. Yani tabii orada çok etken var. Bir kere Euro TL, hani dolar TL parite, çünkü denizcilikte markalar yurt dışı olduğu için %100 milli ve yerli değil. Dolayısıyla kaynak hep euro bazında parçalar ithal ediliyor. Orada 50 euroluk bir parça Avrupa'daki biri için 50 birim.
Yani ulaşılabilir bir şey. Ama bizde 50 euroluk bir parça Türkiye'de çarpı yaklaşık 45, 48, 50 olarak baktığınız zaman topladığınız zaman yekün fazla tutuyor.
Ben bunu biraz suistimal edildiğini de düşünüyorum. Yani objektif yorumum, sana şey yapmak istemem de özellikle hani restoranlarda orada burada bayağı böyle şikayet ediyoruz ya fiyatlar öyle böyle diye.
Pandemiden sonra evet. Pandemiden sonra evet.
Ben benzer bir şeyin denizcilikte de suistimal edildiğini düşünüyorum. Hani marinanın azlığı, birazcık tekelleşme, işte insanların kolay kolay tekne alamaması, alan da kardeşim böyle ödesin demesi biraz denizciliği olumsuz yönde götürüyor. Eski denizcilerin de kalmadığını her eski denizciden duyuyoruz maalesef.
Yani şöyle tekneden ve denizcilikten uzaklaşanlar oldu. Pandemide çok fazla bir talep oldu. Yani denizde yüzsün, adı tekne olsun, her şey satıldı.
Sıra vardı.
Yani gerçekten bir daha yaşanır mı bilmiyorum ama bu yatçılık, broker şey, yani kötü anlamda tabii hastalık olarak yaşanmasın ama denizciliğe ilginin veya bir yatçılığa ilginin bu kadar dünyada tekrar yaşanacağını ben düşünmüyorum.
Yaşanmasın ama bir daha böyle bir şey yaşanmasın. Ben de sanmıyorum.
Çünkü o bir insanoğlunun, insanlığın ilk kez karşılaştığı bir şeydi. Veya biz ömrümüzde ilk kez karşılaştık. Kendi ömrümden bahsedeyim ben. Ve herkes doğaya, işte karavanlar, doğada evler, işte tekneler inanılmaz popüler oldu.
Evet.
Ve geçti.
Ama sürreel bir dönemdi. Gerçek dışıydı yani.
Geçti. Fiyatlar çok uçtu. Hala teknelerin üstünde o köpük duruyor. İnsanlar hala oradan vazgeçip de pandemiden önceki fiyatlara inip hatta pandemiden önceki fiyattan da aşağıda olması lazım. Çünkü pandemiden bu zamana 4 sene 5 sene geçti. Bu tekneler eskidi.
Sen tabii ikinci el tarafında da çok fazla iş yaptığın için huzurla bu soruyu sana sorabilirim. Ben son dönemde özellikle işte sarı sayfalarda acayip ikinci el tekne görüyorum. Eskiden bana şey soruyorlardı. Tekne var mı, tekne var mı, tekne var mı? Şimdi bana izleyenlerim, arkadaşlarım, teknemi satmak istiyorum, kim alır sorusu soruyor. Yani sorular değişti. O senin söylediğin köpüklü balonlu kitle teknesini şimdi satmaya çalışıyor. Marina fiyatları uçtu kaçtı. Kimse o büyük maliyetlere girmek istemiyor. Sen doğru bir dönem olduğunu düşünüyor musun ikinci el tekne almak için? Geçenlerde fuar olduğunu düşünerek soruyorum bu soruyu.
Şöyle ki Bodrum Belediyesi Mutaş ve İMEAK DTO Bodrum tarafından organize edilen bu sene ilk yapılan Bodrum Boat Show Yat Brokerları Derneği'nin yoğun katılımıyla TSK'nin tamamına 57 tekne koymak, 57 ikinci el tekne koymak suretiyle gerçekleştirdik.
Evet.
Fuar ilk kez yapılıyordu. Çok fazla bilinmiyordu ama ikinci el iskelesi çok yoğun bir ilgi gördü. Bu şunu gösteriyor. İkinci elin denizcilik sektöründe, yani yatçılık sektöründe her zaman bir albenisi ve çekim gücü var. Alacak olana veya merakı olana, yani başlangıç olarak mutlaka çekiyor. Ama pandemiyle birlikte Satıcının gücünde bir piyasa oluştu. Elinizde tekne varsa güç sizdeydi. Çünkü talep çok fazlaydı. Tekne yetmiyordu bu talebe ve dolayısıyla satıcı belirliyordu şartları. Yani sıraya girmek için üstüne para verilen satışlar duyduk.
Tabii canım.
Yani sıfır markalarda bile sıraya girmek için verilen şeyler duyduk. Bunlar yaşandı. Şimdi alıcının güçlü olduğu, alıcı eğilimli bir pazar oluştu. Pandemiden önce de böyleydi. Covid'den önce de böyleydi. Çünkü kişinin elinde bir para var. Para şu anda kıymetli. Bir dönem mal çok kıymetliydi. Mal varsa istediğiniz fiyatı kendiniz verin. Ama şu anda para kıymetli.
Ne kadar sence böyle gider?
Bence dünyada böyle, sadece Türkiye'de değil. Yani bu Avrupa'da da böyle. Şu anda satılan tekneler çok pahalı ripler. Lükste gene sıkıntı yok.
Hı, tabii.
Aşırı aşırı lükste gene sıkıntı yok.
30-50 metrenin üstünde herkes sırada bekliyor.
Yani 40 metrenin üzerinde yeni inşalarda yine tersaneler dolu.
Dolu.
Aşağıda 15 metrenin altında bot ama 1,5 milyon euro hala satılıyor.
Evet.
Aradaki kısım zaten krizden en çok etkilenen ve tedirgin olan zenginin orta gelirlisi diyelim.
Orta gelirli.
Yani bir tekne alım gücü var, onu ikame edecek gücü de var ama akışla ilgili endişe duyduğu zaman en son alınan şey tekne ve bizden sonra jet. Satmaya başladığın zaman ilk satılan tekne. Yani herhangi bir tedirginlik varsa önce tekne satılacak.
İlk tekne satılır. Doğru.
Tekne satılacak. Çünkü en son alınıyor, ilk önce satılıyor.
Çünkü neticede bir gereksinim de değil. Temelde bir hobi aracı.
E tabii. Tabii yani bir keyif, yani tekne yok diye kimse hayatında çok büyük problemler yaşamıyor.
Keyif.
Varsa çok güzel şeyler yaşıyor ama yoksa da hayatı alt üst olmuyor. Görmedik yani öyle bir şey.
Kadınların aslında son dönemde etkisini çok görüyorum. Kadınlar hayatında çok etkisi fazla işte ev alırken, araba alırken ama denizcilikte de çok fazla görüyorum. Mesela Cannes Fuarı'nda onu soracağım.
Tabii son kararı genelde eşler veriyor, evet.
Onu soracağım size. İlk başta bir erkek gidiyor arkadaşıyla bakıyor. İkinci sefer eşiyle geldiği zaman şey mi yani bu daha potansiyel müşteri mi oluyor senin için?
Ya tekneyi alan baskın olarak erkek figürü dünyada. Ama seçen aslında kadınlar. Çünkü tekneler de biliyorsunuz kadın kimlidir. Yani she olarak tabii.
Tabii. She.
Yani tekne de kadın ama eğer bir erkek bir tekneyi seçerken eşine veya hayatındaki kadına fikrini soruyorsa kesinlikle o çok büyük etken oluyor. Yani kadının orada hayır bu olmaz dediği tekneyi daha satamadık.
Ben de sanmıyorum yani öyle <laughs>
Evet. Yok biz yapmadık. Yani 30 yıldır biz öyle bir satış henüz yapamadık.
başına kimse iş almak istemiyor.
Evet.
Peki başka bir örnek daha var. Mesela denizcilikte kaptanlar da çok bizi izliyorlar sağ olsunlar. Kaptanların da böyle baskın bir gücü var.
Tabii.
Etkin güçleri var. İşte bu tekne güzel, bu tekne kötü, crew kabini iyi, bilmem nesi kötü.
Çok. Çok.
Kaptanların etkisi ne kadar sence?
Bizim mesela müşteri portföyümüzün içerisinde çok uzun yıllar önce tanıştığımız ve birçok tekne satışını yaptığımız aileler var.
Yani böyle sürekli devam eden tekneyi büyütecekleri zaman yine birlikte çalışıyoruz. Aşağı yukarı 18 yıldır aynı kaptanla ve ilk tekneleri 38 fit bir tekneyken şu anda 35-40 metre bir tekneye biniyorlar ve aynı kaptanla.
Ailenin zaten ferdi oluyor kaptanlar artık.
Ailenin zaten aileden biri oluyor.
Yani aileden bir dost, akraba oluyor.
Dolayısıyla bu da hani deniz taşıtı olduğu için ve bunun da uzmanı onlar için o kaptan olduğu için tabii ki kaptanın çok ciddi bir fikir beyanı ve orada kararda etkisi oluyor.
Sana bir şey soracağım. Şimdi tabii dünyadaki pek çok yerde fuar geziyoruz. Büyük tekneler görüyoruz, işte süper yatlar görüyoruz falan. İşte bizim Boat International dergisinde bazı makaleler vardı. Bir tanesi aklıma yazıldı. İşte bir de ismini vermeyeceğim. Bir Türk markanın sahibi üreticisi bana demişti. Ya 30 metre üzerindeki alanlar çok daha kolay satılıyor, alınıyor. Kişi sahiplerinden bahsediyorum. Ama 20-25 bandındaki müşterilerle biz çok uğraşıyoruz.
Evet.
Yani o eforu çok fazla veriyoruz. Sen böyle bir yorum yapmak ister misin?
Şimdi ben onu şuraya bağlayabilirim. 40 metre üzeri tekne alacak olan bir kişi zaten tekne ve deniz hayatının içinden geliyordur. Yani zaman içerisinde işte bu 15 metreyle başlayıp 25 metre, ardından 30 metre ve buna uzun yıllar binip denizi, deniz kültürünü, denizciliği ve teknedeki ihtiyaçlarını biliyordur artık. 40 metrenin üstüne geldiği zaman zaten ne istediğini biliyor. Alabilecek olduğu şeyi de biliyor. Talepler çok net. Karşı tarafta profesyonel bir tersane ise onun da ona verebileceği şeyler nettir ki 40 metre üstü tekne yapan tersanelerin en yenisi dünyada 15 yıllık olduğunu düşünürsek ve arkalarında bir 50 yıllık geçmiş olduğunu düşünürsek onların da vereceği şey çok net olduğu için iş çok hızlı gelişiyor orada.
Limitli. Aynen öyle. Tecrübe var. Genelde ben de yelkenci olduğum için yelkencilerin birazcık daha titiz, daha ilgili, daha alakalı, daha denizci olduğunu düşünürüm motor sahiplerine göre.
Evet.
Bu onların He.
Kendileri kullandığı için daha emniyetli hareket etmek zorundalar.
Daha mı zorlar? Yani yelken satmak daha mı zor?
Valla yelken satmak satıyor muyuz? Satıyoruz ama bizim şirketimizin, benim kendi şirketimin satışının yüzlerinden baksak herhalde %15'i falandır yelkenli satışı. Bizdeki yelkenli satışları da daha çok yani rakamsal olarak baktığımız zaman ufak bir motor yat seviyesindeki yelkenleri satıyoruz. Yani belli markalar var yelkende biliyorsun, çok kıymetli markalar. Onların ufak boyları gene 300-400 bin euronun üstünde.
Hı hı.
Diğer markaların işte büyük boyları 700-800 bin eurolarda falan. O yelkenlilerle onları satışımıza alıp ve onlarla ilgili satış yapmak bizim şirketin dinamiğine uyuyor. Ama onun altında yelken dünyasının bir alım satım kendi içinde dinamiği var. İskelenin üstünde tekneler satılıyor. Sen tekneni bana satıyorsun.
Evet.
Çünkü onların dahil oldukları şeyler, WhatsApp grupları var, komüniteler var.
Komüniteler de var.
İşte bazı dernekleşmemiş, adı dernek olarak konulmamış ama dernek gibi faaliyet gösteren kendi içlerinde bir yapıları var. O yapı içerisinde alacak olan soruyor, tekne arıyorum. Satacak olan oradan şey yapıyor. O biraz daha kendi içinde dönüyor veya Bulunduğu lokasyon gereği broker firmalar var. Yelkencilerin çok olduğu yerde, yelkenli teknelerin çok olduğu bölgelerimizde, işte Çeşme'de, Marmaris'in bir tarafında işte gibi o marinalarda olan broker firmalar o yelken ticaretine daha aktif rol alıyorlar. İstanbul'da merkezli oluşumuz, bizim Bodrum'da da bir ayağımız var, Göcek'te de var. Ama İstanbul merkezli ve hedefimizde daha çok bizim motoryat ve büyük boylar olduğu için o yelkende de belli bir boy ve marjin üstündeki tekneler biraz bizim radarımıza takılıyor.
Sana son sorumu sorayım. Her denize başlamak isteyen, denize çıkmak isteyene, tekne almak isteyene ben mutlaka bir tekneyi kirala, gör, yaşa, deneyimle, rakiplerini de kirala diyorum. Sen böyle bir final yapmak ister misin?
Kesinlikle. Kesinlikle eğer imkan varsa, istediğiniz tekneye varsa o teknenin aynısından kiralık, bence kesinlikle yapmalısınız.
Kiralıkta. Ha. Değil mi?
Yani bu teknenin hangi kabini sizi mutlu eder? Yani deniz sesi, işte stabilizer'lı mı, sallanıyor mu, sallanmıyor mu, flybridge'li mi, kıç havuz mu, baştaki oturma grubu mu? Hani sizi gerçekten, çünkü bu gerçekten zevk alınması gereken, sizin hayatınıza bir değer katması gereken bir araç. Bunu sadece almış olmak için değil, bunda yaşamak için, onu hissetmek için. Yani o baş tarafta oturup tuzlu suyun, iyotun burnunuzdan girip ciğerlerinize kattığı heyecanı, nefesi, onun sizde yarattığı heyecanı hangisinde daha çok yaşıyorsunuz onu test etmeniz lazım. Ben katamaran alayım. Neye göre? Ben yelkenli, yelkenli ve meşakkatli bir iştir. Yani yelken açacaksın, toplayacaksın. İşte oradaki bakım, teknede bir kaptan personel olmadığı için kendin yapacaksın. Sintinesine gireceksin. Bunları gerçekten yapabilecek misin? Veya buradan çıkacaksın, işte bir saatte adaya gideceksin. Böyle bir vaktin var mı? Yoksa telefon çalacak hemen geri mi döneceksin? Şirketten mi çağıracaklar? Bütün bunları deneyimlemek için imkan varsa kesinlikle yapılmalı.
Bir soru daha sorayım sana.
Kesinlikle.
Son soru dedim ama bu arada İtalyan Tankoa markasıyla da çalışıyorsun. Yakında da galiba tersanede geleceğiz.
Evet.
Bir de Tankoa ile de kapatalım programı.
Şimdi Tankoa eski Baglietto'nun hissedarları bunlar. Bir aile. 15 sene önce Baglietto'daki hisselerini devredip Tankoa markasını kuruyorlar. İlk kurdukları iki tekne 72 metre, iki tane sister ship. Bir tanesi şu anda Casino Royale diye Amerika'da biliniyor. Bir tanesi de Royal Family'de, Suudi Arabistan'da. Denizi, denizciliği ve tekne imalatını çok iyi biliyorlar. Kendi mottoları daha çok tekne terzisi olduklarını iddia ediyorlar. Boylar ve kalıplar belli ama tekneyi istediğiniz gibi customize edebileceğiniz bir sonsuz bir olanak açıyorlar. Ve Odak noktaları tamamen kalite. Üst düzey kalite. Yani gerçekten hatasız işler yapmak için tersaneye gideceğiz birlikte. Sen de bunu göreceksin, deneyimleyeceksin. Tersane Cenova'da hemen havaalanının içerisinde, havaalanının yanındaki shipyardların olduğu bölgede çok inanılmaz işler yapıyorlar. Çok yüksek kalitedeler. Biz onlarla tanışmamız bizim bir müşterimizin sayesinde oldu. Onunla birlikte onların teknesine bakarken bu konu gelişti. Ona da tabii her gördüğümde defalarca teşekkür ediyorum. O hala çok ciddi bir şekilde bu teknenin potansiyel alıcıları arasında görüşüyoruz. Tekne çok iyi kalite, çok yüksek kalite. Saç alüminyum veya full alüminyum yapıyorlar. Hibrit yaptıkları tekneler var. İnanılmaz bir designerları var. Yani bir tekne sahibi, makine mühendisi makine dairesini gelen misafirlerine göstermek istediği için alttaki lower deck'ten beach'e geçerken makine dairesinin içinden, cam mekanların içinden geçiyorsunuz. İki makineyi de çalışırken görebiliyorsunuz. Ya bu tip dizaynlar yapıyorlar. 55 metre bir teknede denizin altına, teknenin altına dönen camla bir salon yapıyorlar. Orada otururken, seyir halindeyken denizin altında gidiyorsunuz. Yani belli bir şeyde, ölçüde. Bunlar bizi çok etkiledi tabii, yüksek kalite.
Güray'cığım ayağına sağlık, teşekkür ediyorum. Bu hafta biz Güray Bulut'la beraberdik. Denizcilik sektöründe sizin merak ettiğiniz soruları yanıtlamaya gayret ettik. Yurtdışından tekne alırken nelere dikkat etmeniz gerekir? Hangi hukuki sorunlar var? Hangi bayraklı tekneyi almanız lazım? Türkiye'de ne kadar süre kalabilirsiniz? Türkiye'den ne kadar süre gidebilirsiniz? Charter tekneleriyle ilgili ufak bilgiler de vermeye gayret ettik ve kanalımız desteklerinizle birlikte büyümeye devam ediyor. Uluslararası çapta da çok güzel izleyicilerimiz var. Hakikaten bir %15, %16 yurtdışından da izlenmeye başlamışız.
Takip ediyorum ben de, çok güzel.
Ben de bundan memnun oluyorum. Bir Türk gazeteci, deniz sever olarak tabii öğrenmeye devam ediyoruz. Öğrendiğimiz kadar da aktaracağız. Gelecek hafta yine karşınızda olacağım. Soru, yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.